Merhaba arkadaşlar, günaydın hepinize. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugün menekşeler neden çiçek açmaz konumuz arkadaşlar. Bunun birçok sebebi var arkadaşlar. Birinci sebep, menekşenizin toprağı onun için uygun olmayabilir. Yeterince verimli toprak olmayabilir. Birinci sebep bu. İkinci sebep sulama şekli arkadaşlar. Sulama, sık sık sulamayın arkadaşlar menekşenizi. Çünkü menekşe sürekli sulanırsa kök çürümesi olur arkadaşlar. Bir de bu tür saksılar var arkadaşlar. Bunu çıkarmam gerekiyor. Bu tür saksılar var. Bu tür saksılarda sulama yaptığınız zaman biraz bekletip altındaki kalan suyu dökmeniz gerekir arkadaşlar. Bu su, kalan suyu altında bekledikçe bekledikçe suyunuz her zaman, alt tabandaki su her zaman ıslak kaldığı için toprağınız kök çürümesine sebep olabilir. Ayrıca bakterilerin oluşumunda da bayağı etkilidir. Onu dökerseniz böyle saksı kullanmanızda da hiçbir sorun yok. Işık meselesi diğer bir mesele de. Yeterli ışık almadığı zaman böyle aydınlık bir ortamda bulunması gerekiyor. Loş bir ışık lazım arkadaşlar, böyle nasıl desem sürekli aşırı bir güneş ışığı değil ama böyle detaylı yollardan alan güneş ışığı olması lazım. Ben bu şekilde buradan hafif güneş alıyor. Zaten yeterince ışığı da var. Ondan dolayı menekşelerim burayı çok sevdi. Burada gayet güzel çiçekleniyorlar hepsi de. Sulamayı da elinizle sürekli mesela sulayacağınız zaman kontrol edin. Toprak kuruduysa, ihtiyacı varsa sulayabilirsiniz. Fazla su menekşeyi yani kötü ediyor.
Bakın bu da şey yapmış, tomurcuklanmış. Küçük olduğu halde. Böyle aydınlık bir ortamda durması gerekiyor. Ben dediğim gibi her zaman hazır toprak kullanmıyorum arkadaşlar. Geçenlerde toprağım bitmişti. Söylemiştim bir marketten aldığımı. O toprak bana biraz sorunlar çıkardı arkadaşlar. Küçük sineklenmeler oldu toprağımda. Bunu da nasıl hallettim size anlatayım. Sigara. Evinizde sigara içenler varsa bunları da değerlendirin. Çöpe atmayın arkadaşlar. Çiçekleriniz için, yani böcekler için faydalı. Külünü döktüm. Ayrıca sigara izmaritinde böyle bastım. Sigara kullanın demiyorum arkadaşlar ama kullananlarınız vardır. Herkesin evinde bulunuyor kullanan. Onları çöpe dökmeyin. Bunları toprağınızda böyle birkaç gezdirin, böyle birkaç yerine dokundurarak. Ondan sonra koy, biraz kokusu sinsin. Külünü de dökebilirsiniz. Yani sinekleri biraz kovuyor onlar da. Daha sonra bunları alıp atabilirsiniz izmaritlerini. Bunlar da daha önceden saksı değişimi yaptığım menekşelerim. Bunların da durumu gayet iyi şu anda. Büyüyorlar. Buraya birkaç tane de 4-5 tane aloe vera fideledim. Bunlar da fidelerim. Büyük saksım vardı. Onun içinde çoğalmışlar. Onları da böyle fide yaptım. Ayrıca.
Bunlar da böyle. Şu anda tomurcuk falan yok. Bu menekşelerimizde köklendirme yapmadan fide yapmıştık. Bu sera yöntemi arkadaşlar. Bunu böyle arada bir açın. Biraz içine oksijen girsin. Havalansınlar hemen. Böyle 2-3 dakika ya da 5 dakika dursun. Daha sonra geri kapatın. Böyle 2-3 güne bir yapabilirsiniz bunu. Her gün açmanıza gerek yok. Aynen bu şey, bu da böyle. Bunlar da şu anda gayet iyi görünüyorlar. Bunlar da aşılama yaptığım menekşe yapraklarım. Bunları köklendirmiştim. Köklendirme yaptıktan sonra renk aşılaması yaptım. Şimdi bunlar da biraz formunu bozduğum için galiba biraz geç uyandılar artık. Yeni yeni fide vermeye başladılar. Hatta şu da yeni geliyor. Bunun da var burada bir tane. Böyle. Bunun da burada var. Çıkmaya başlamış. Arkadaşlar bu renk aşılamasını köklendirme yapıp ondan sonra yaparsanız yapraklarınıza hiçbir şey olmuyor. Gayet sağlıklı oluyor ama biraz işte dediğim gibi formunu bozduğumuz için biraz daha geç uyanıyor. Bunu da araştırdım arkadaşlar. Bu aşk çiçeğiymiş. Aşk çiçeği. Büyüyünce bunun da görseli çok güzel oluyor. Sarı çiçekleri oluyor yıldız gibi.
Bu da tesbih çiçeği. Dışarı çıkardım. Dışarıda daha güzel büyümeye başladı bu. İçeride durmaması gerekiyormuş. Demek ki dışarıyı istiyor. Bu da katmerli gül sardunya. Bunlar da böyle. Bu da cam güzeli. Cam güzeli de tomurcuklanmaya başlamış artık. Bunlar da yakında açacak hepsi. Aloe vera. Bunlar da Atatürk çiçeği. Evet arkadaşlar, evimdeki bütün çiçeklerimi gösterdim sizlere. Bu şekilde kimi büyüyor, kimi çiçek açmaya hazırlanıyor bunlar gibi. Açanlar soluyor. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bol çiçekli günleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz önemli bizim için.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı. Yorumlarınızda esirgemeyin, beğenilerinizi esirgemeyin. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.